Sörloth'u Trabzonspor doğru bir sözleşmeyle tutamaz mıydı? Yani bir sözleşme hatası olduğunu düşünüyor musun?
Şimdi bak, en yalın haliyle sana bir şey söyleyeyim. yedi yüz elli bin euroya kiralamış Sörloth. Önce Ahmet Ağaoğlu'nun hakkını verelim. yedi yüz elli bin euro.
Müthiş bir başarı.
Yılda üç yüz yetmiş beş bin euro eder. Alt ligden alamazsın ha o parayı oyuncu. Premier Lig'den almış gelmiş. iki sene kiralamış yedi yüz elli bin euro. Bugün muhtemelen on milyon.
Bu arada Crystal Palace'tan geldi.
Evet.
Nereden geldiğini merak edenlere.
on milyon euronun üzerinde bir parayı bonservis olarak kazanmak üzere. Bir sene oynattı. Hem performans aldı. UEFA cezasını öngöremedi belki ama belki Şampiyonlar Ligi olabilirdi. Eğer bu ceza olmasa belki şampiyon olacaktı Trabzonspor. E şimdi bir sene kiralık oynattığın oyuncular hem çok yüksek performans almışsın. Türkiye Kupası koymuşsun müzene. üç yüz yetmiş beş bin euroya almışsın. on milyon üzerinde pazarlık yapıyorsun şu anda. Bir kere çok büyük bir transfer başarısı. Trabzon tarihinin en önemli transfer başarılarından bir tanesi. Sörloth'u tutamamak bir başarısızlık değil. Aştı çünkü Türkiye'yi adam. Milli takım performansıyla da aşıyor. Ve gitmek istiyor. Bir şey diyebilir misin?
Peki Sörloth'un ilk maç...
Burada yönetimi ben de suçlayamam, başkanı da suçlayamam.
Ya eli kolu bağlı.
Futbolcu gitmek istiyor.
Eli kolu...
Evet. Milli takıma gidip üç gün telefona bakmayan futbolcu gitmek istiyor, net. Ben burada şimdi Sayın Başkan'a nasıl kızayım, nasıl bırakıyorsun Sörloth'u mu diyeyim ya da yöneticilere. Futbolcu gitmek istiyor. Onlar da gitmek istiyorsan e, biz de gereken parayı kazanırız'a uğraşıyor şu an.
Peki Sörloth'un sezonun ilk ve en önemli maçına gelmemesi?
Bence doğru bir strateji.
Şimdi bak, diyalogları bilmiyoruz. Sörloth'un ne zaman Trabzonspor yönetimine ben gideceğim dediğini bilemeyiz.
Evet.
Beşiktaş maçı üzerinden adamı hemen lekelemeyelim. Çünkü belki çok daha önce gitmek istediğini söyledi, bildirdi. Sörloth tek başına ben telefonumu açmıyorum demedi abi. Menajeri kapat telefonu demiştir. Kapatmışlar adam telefonunu. Bu, bu menajer zaten burada artık iki kulübün arasında, hatta üç kulübün arasında hani yapılan pazarlıkların birinci dereceden rolünü üstlenir. Oyuncu da demiştir ki sen kapat kardeşim, ben sana iş bitince haber vereceğim. Bitti, bir şey diyemez oyuncu. Bir şey diyemez abi. Ne, ne yapacak oyuncu? Açıp ne anlatacak? Menajerim gelme dedi diyecek. Gelmiyorum, ben gitmek istiyorum diyecek. Bir de şimdi şöyle düşün. Seni,
Ya bu işin kuralı, bu
Ya biraz empati yapmak
seni Leipzig istiyor.
işin kuralları yok mu
lazım ya.
Tamam.
Empati yapmak
sevgili Erman?
Seni Leipzig istiyor.
lazım ya.
Seni Leipzig istiyor. Gitmek üzeresin. Çıktın Beşiktaş maçında ayağın kırıldı. Var mı risk?
Erman, Erman menajerin sana böyle bir durumda telefonunu kapat, kulüpten arıyorlar açma deseler sen kapatır mısın?
Var. Abi oynamaz oynamaz. Abi sen ben profesyonel bakamayız olaya.
Kapatır mısın? Ha, empati yapmak lazım.
Bak sen ben. Ben Trabzonsporlu Erman Özgür olarak gittim. Trabzonspor'a ben ayağımı bileğim şişti. Ayakkabının içine ite kaka soktular. Maç oynadım. O başka hikaye. Ama Sörloth'un hikayesi başka.
Yani Sörloth gitmek istiyor ve lig maçını oynayarak o riski almak istemiyor. Nasıl suçlarsın oyuncuyu ya?
E bu nasıl bir profesyonellik?
Abi nasıl nasıl bir profesyonellik? Gol kralı olurken profesyoneldi de
Nasıl üç yüz yirmi...
Yok şimdi şimdi bak bir kere
gitmek isteyince mi profesyonel değil?
Hayır anladım da ilk maça çıkmamazlık olur mu ya? Ben, ben sana soruyorum şimdi.
Abi adam sezonu burada geçirmek istemiyor.
ya bak
Neden ilk maça takıldınız?
Ya hayır.
Sezon, bu sezon burada olmak istemiyor adam.
Çok özür dilerim. Şimdi ben e, en saf halimle soruyorum. Hiçbir şey futboldan anlamayan bir adam olarak. Sözleşmeyi imzalamış. İki yıl boyunca kiralık olarak Trabzonspor formasını giyecek. Dedi ki Ahmet Ağaoğlu sen hiçbir yere gitmiyorsun. Sörloth kalacak ya. Bırakmıyorum dedi. Yani bu cezayı menajer üstlenebilecek mi? Bir yıl oynamama, U E F A'dan gelebilecek ceza bu kadar kolay mı bu işler?
Sen Sörloth'u tutup oynatmama lüksüne sahip misin?
Ya ben de diyorum ki Sörloth gelmeme lüksüne sahipse, Sörloth koskoca Trabzonspor camiasına bu hamleyi yapıyorsa ben de Sörloth'a her türlü hamleyi yapma özgürlüğüne sahibim.
Yanlış bakıyorsun.
bak böyle konularda bence iki tarafı da bir dinlemek lazım. Biz şu an Trabzonspor yönetiminin açıklamalarını biliyoruz. İşte telefona bakılmadı. O bu şu. Bir de Sörloth'u dinlemek lazım. Bundan önce neler konuşuldu da Sörloth bu hale geldi. Telefonu açmayacak duruma geldi. Oraları bilmiyoruz ki. Bir Sörloth'la bir konuşmalı yani. Ne olduğunu.
Trabzonspor'u yüzüstü bırakmış olduğu gibi bir durum söz konusu değil.
Kalemin düştü.
Evet. Yani şunu söyleyeyim. Trabzonspor'u yüzüstü mü bıraktı? Hayır, Trabzonspor'u yüzüstü bırakmadı.
Nasıl bırakmadı?
Bırakmadı abi adam.
Bıraktı Erman'cığım.
Bir şey söyleyeceğim.
İlk maça çıkmadı ya. En önemli maç Beşiktaş maçı.
Ya
Yani ligin ilk hafta maçına gelmedi.
Emre, Trabzonspor için söylemiyorum. Sözleşmesi devam ederken bir takımdan başka bir takıma transfer olan ilk futbolcu Sörloth mu? Abi on milyon eurodan fazla para kazandıracak üç yüz yetmiş beş bin euroya kiraladığın oyuncu sana. Ve adamın isteğini Şampiyonlar Ligi'nde ses getiren bir takım. Adamın gitmek istemesi kadar doğal bir şey yok. Adam milli takım performansıyla da parlıyor. Ve senin oyuncun değil. Bir de şu açıdan bak. Trabzonspor açısından bak. Sezon sonuna kadar tuttun Sörloth'u. Bu kafayla,
Ya ben çok özür dilerim. Bir Emin Özkurt'a da bağlanabilir miyiz? Ben e, Sörloth gelmediğinde, Trabzonspor gel dediğinde e, nasıl bir sözleşme statüsü UEFA nezdinde ilerliyor onu çok merak ediyorum. Sözünü balla kestim, özür dilerim.
yani şöyle düşün. Trabzonspor Sörloth'u tuttu. yüzde ellisinden fazla maç oynattı. altı milyona alma hakkı var. Ama adamın sözleşmesinde dokuz milyona serbest kalır yazıyor. Ne kazandın? Bu kafayla sana hiçbir şey yapmayacak. Ne kazandın? üç milyon euro. Şimdi ne kazanacaksın? on küsür. E abi meteliğe kurşun atıyor ya bütün kulüpler. Nasıl sen şimdi diyebilirsin ki ben Sörloth'u tutuyorum? Bu takımda Sörloth'u tutsan da olmazsa ne olacak?
Ama bak şöyle de bir şey var.
Aynı arzuyla seneye isteyecekler mi Sörloth?
Trabzonspor'un
Aynı performansı alacağım mı Sörloth'tan geçen seneki?
Peki aynı oynamayan Sörloth'u Leipzig isteyecek
Şu anda mümkün değil.
senin
mi yine?
Abi o milli takım performansı, Avrupa Şampiyonası falan isteyecek tabii.
Tottenham.
Daha genç.
bak senin sorduğun sorunun cevabı Beşiktaş maçında sahada olmalıydı diyorsun değil mi?
Aynı fikirdeyim.
Katılıyorum.
Ben katıl hayır katılmıyorum.
Net. Bak neden katılıyorum?
Asla.
Trabzonspor'un şu an kontratlı futbolcusu.
Evet.
Bir transfer görüşmesi yapılabilir. Ama o netleşene kadar sen Trabzonspor'un futbolcusun.
Beşiktaş tamam.
Sahaya çıkması gerekiyordu diye düşünüyorum.
Erman, Erman bak şö- şöyle bir şey soruyorum.
Çok güzel. Tamam.
Şimdi bak sen çok etik değerlere önem veren birisin.
Eğer Leipzig'e gideceğim, bak bak sevgili Emre, Leipzig'e gideceğim, hani Beşiktaş'a karşı oynamayayım, sakatlanmayayım.
Şimdi sen, sen pardon bir dakika bir dakika sözüm no.
E milli maçta oynadın, orada da sakatlanabilirdin.
Nihat'cığım çok basit bir şey soracağım. Şimdi sezon başında biz sizin ikinizle de sözleşme yaptık. Sen de bana geldin dedin ki bana bir sürü yerden teklif var ama ben sana söz verdim, bana geliyorsun dedim. Gelmeyebilirdin. O zaman ben sözleşmeyi yaptıktan sonra sen bana gelmediğinde ben etik kurallara uymadığını düşünürdüm. Seninle ilgili hani yaptırım neyse hukuksal onu yapardık ama seni de zorla burada tutamazdım. Buraya kadar hemfikirim sende.
Evet.
Ama nerede kaldı Sörloth'un etik değerleri, profesyonelliği, diğer unsurları?
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Yani Trabzonspor Sörloth'u Sörloth yaptı. Ben sana soruyorum, bir yıl önce sokağa çık yüz kişiye sor Sörloth kimde?
Evet.
Kim bu adam ya kardeşim derler.
Emre, Beşiktaş Douglas ilişkisine bak. Dedin ki adama git. Şimdi kulüp tarafından bakıyoruz. Kulüp tarafından bakıyoruz. Sana doğru geliyor. Diyorsun ki Douglas'a biz seni istemiyoruz kardeşim. Kendine bir kulüp bul. Git diyorsun. Üç gün sonra diyorsun ki gel şu P A O K maçını oyna. Adam diyor ki hayır oynayamam. Kim haklı? Oyuncu haklı. Şimdi adam sana diyor ki kardeşim ben burayla anlaşmış olabilirim ama beni çok çok üst düzey bir yerden bu paranın daha fazlasına istiyorlar. Ve ben gitmek istiyorum. Sen adamı dinlemiyorsun. Diyorsun ki bana ne kardeşim ben oynatacağım seni. Ya adam gitmek istiyor. Sen diyorsun ki hayır oynatacağım seni. Ya bu şekilde yürümüyor futbolda işler. Gitmek isteyen oyuncunun önünü kesemezsin.
Kesmiyor zaten Trabzonspor.
Ama abi bir şey söyleyeceğim. Gel Beşiktaş maçını oyna dersen adama, adama nasıl izin vermiş oluyorsun?
Bak gel Beşiktaş, Erman olay
Öyle bir şey
Hayır.
orada gel Beşiktaş maçını
söz konusu mu?
Hayır gel Beş, bak şu anda sen adam adam senin oyuncun Erman'cığım.
oyna değil ki. Hani tabii.
Sen Beşiktaş maçını oynayacaksın. Ondan sonra gitmek istiyorsan nereye gidersen git. Yani sen etik değerlere uymuyorsun Erman'cığım. Bunu Real Madrid'e yapabilir misin ya?
Erman, Erman bak senin dediğin nasıl olur biliyor musun?
Barcelona'ya yapabilir misin? Ben sana soruyorum.
Şimdi Beşiktaş maçı hangi gündü tarihi olarak?
Cumartesi günü.
Cumartesiydi. Diyelim ki bir şey kararlaştırıldı.
Şey pardon.
Beşiktaş maçından dört gün sonra diyelim Sörloth gidiyor.
Pazar maçı.
Yani mesela lafın gelişi.
Pazar, pazar.
Dört gün sonra diyelim Sörloth gidiyor. Bir anlaşma olmuş. Sen o zaman Sörloth'a çık Beşiktaş maçını oynuyorsan. Hayır ya ben zaten dört gün sonra gidiyorum. Niye oynayacağım dersin. Ama şu an net bir şey yok. Sörloth gitmedi. Bir karar alınmadı net.
Halen pazarlık aşamasındalar. Bak başkan ne diyor? on beş istiyorum diyor. yüzde ellisini alacağım diyor. Belki de vermeyecek. Bak Yusuf olayını söylüyor. sekiz dediler diyor. on yediye çıkardım diyor. İş hani net olsa senin dediğine katılıyorum. Futbolcu oynatamazsın. Ben zaten gidiyorum bir hafta sonra.
Nihat,
Ama net olmayan bir şeyde takımın futbolcusu olan Sörloth milli takımdan tıpış tıpış gelecek. Disiplin kurallarına uyacak. Takımında da sahaya çıkıp oynayacak. Ben bunu derim.
oyuncu transferde, oyuncu transferde bazı şeylerin garantisini alır. Mesela Leipzig'le görüşmüştür menajeri. Belli şeylerin garantisini almıştır. Artık sen bizim oyuncumuzsun denmiştir. Milli takım oynanmasına kimse bir şey demez. Ama git seni kiralayan kulüpte oyna, işte sonra biz seni alırız. Böyle yürümüyor transfer. Biraz da oyuncunun kulübüne gitmek için yaptırım uygulaması doğaldır futbolda.